Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Arkadaşlar, BULSS girişim sermayesi halka arz oluyor. Daha öncesinde size özet bilgileri aktarmıştık. Şimdi herkesin sorduğu ve çok da böyle sinirlenme değil de dezavantaj oluşturan, belki de avantajdır bilemiyoruz halka arza katılacaklar için bir durum var. Hangi banka ve aracı kurumlardan bu halka arza katılabilirsiniz, katılamazsınız? Bunları paylaştım. Bu arada Instagram hesabım halka arz alt tire. Buradan takip ederseniz buradaki bütün bilgilere ulaşabilirsiniz. Bazen unutuyor insanlar. Diyor ki örnek veriyorum, Balsu kaç liradan halka arz oldu? Gel abi burada yazıyor. Ya da Kalyon kaç e, lot paylaştırdı? Gel abi hepsi burada yazıyor. Şimdi BULSS girişim sermayesi ile alakalı sevgili arkadaşlar. Bakın bu halka arz on dördünde başlıyor. Yani cuma günü başlıyor. Pazartesi son. İki gün içinde talep toplamaya başlayacak. Hangi aracı ve kurumlar var? Bu beyaz olan gördüklerinizden katılabilirsiniz. Kırmızı olarak gördüklerinizden katılamazsınız. Bunlar hangileri? Ak Yatırım, Menkul Değerler, Akbank, Anadolu Yatırım, Anadolu Bank, Burgan Yatırım, Garanti Bankası, I C B C, Türkiye Finans Katılım, Albaraka Türk Katılım, Q N B Finans Yatırım, Q N B Finans Bank, T E P Yatırım, T E P A Ş, Vakıf Yatırım, Vakıflar Bankası, Vakıf Katılım Bankası, Kuveyt Türk Katılım Bankası, Yapı Kredi Menkul Değerler ve Yapı Kredi Bankası'ndan bu halka arza katılamayacaksınız arkadaşlar. Neden peki diye soracak olursanız bilmiyoruz abi nedenini. Anlaşmamışlar demek ki. Bazen böyle oluyor. Zamanında Info Yatırım önderliğinde bir oncsm halka arzı vardı. Adamlar dediler ki sadece Info'dan katılabileceksiniz. Hadi bakalım. <laughs> Ne oldu? Güzel de para paylaştırdı bak. Güzel bir lot verdi. Ve güzel bir tavan aldık. Güzel bir kar ettirdi. Şimdi ben bu halka arzla alakalı olumlu düşüncelerim var. Kötü düşünmüyorum. Yani olumsuz bir düşüncem yok. Ee, böyle olması bir yandan iyi arkadaşlar. Bir yandan da kötü diyemeyeceğim. Bir yandan iyi. Tek bir seçenek var. <laughs> Niye derseniz çünkü halka arza girecekler için konuşuyorum iyi anlamında. Çünkü arkadaşlar halka arza katılımlar az olacak. E bir milyar yaklaşık işte Vişne ile aynı büyüklükte bir halka arz ortalama. Bak bu da çok olumlu bir yön, yönü. E iki gün boyunca halka arz talep toplayacak. Yani maksimum bu insanlar bu hisselerini, hissede olanlar yarın satması gerekiyor değil mi? Çünkü onda on yedisi sonsa bu adam perşembe günü hisseyi satarsa pazartesi günü onun parasıyla girer. Şimdi en fazla kullanılan aracı kurumlar ve bankalar halka arzlarda Ak Bankası, Garanti ve Yapı Kredi. Abi bu üçü yok. Hatta Vakıf Bankası da en fazla kullanıyor. Dördü yok. Ya baştan bir kere bu halka arza katılım az olacak gibi duruyor. Niye? Şimdi adamın vakıf yatırımda hesabı varsa Yapı Kredi'de de vardı. Ya da Garanti'de de vardı. Üçünden birinden katılıyordu. Ziraat'te yoktu mesela.
Ee, hadi Ziraat var katılabileceğiniz bankalardan. İş Bankası var. Bir de ne var? Halk Bankası var. Bak üçünden katılınabilir. Okey, ona bir şey demiyorum. Ama insanların çok fazla kullandığı bankalar ve aracı kurumlar yok arkadaşlar. Ya BULSS Yatırım ön, e, BULSS Yatırım buna önderlik ediyor. Kendileri böyle düşünmüşler. Halka arz eğer talepler az olur, fazla verirse ya bir de büyüklüğü de az olan ve kendilerinin yaptığı bir halka arz olduğu için abi çok olumlu şeyler düşünebiliyorum ben açıkçası. E, yorumdur tabii ki, kesinlikle e, bir şey değildir, yatırım tavsiyesi falan değildir. Gidip kimseye katılın demiyoruz, anlatıyoruz sadece. E, bilginiz olsun arkadaşlar. Bu aracı kurumlar yok. Ha ben siz derseniz ki hemen Ziraat'ten bir hesap açayım, katılayım, ayrı bir konu. O kadar kısa süre içerisinde yapabilirseniz on yedisine kadar vaktiniz var. üç gün bir hesap açıp buralardan. Ya bunun tabii şeyler de var arkadaşlar. A bir Kapital, Acar vesaire ama onlar da çok kullanan insanlar yok. Yani örnek veriyorum, Garanti Bankası'ndan bir elli bin kişi katılıyorsa abi ne bileyim Deniz'den yedi bin kişi katılıyor. Yani çeyreği bile, bile olamaz yani. O yüzden böyle bir şey var. Ee, inşallah hayırlısı olur halka arz için. Bana olumlu geldi böyle bir şeyin olması. Ha sizin hesabınız vardır, katılamazsanız ora bir ayrı bir konu ama halka arzın gidişatı için ben olumlu şeyler düşünüyorum. İnşallah da öyle olur. Güzel para kazandırır. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar, sevgiler. Hoşça kalın dostlar. Aşağıda abone ol var. Sana zahmet olursan sevinirim. Hoşça kalın.